Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, Arnavutluk Başbakanı Edi Rama ve beraberindeki heyetle bir araya geldi.
Çok kapsamlı bir ilişkimiz var. Sayın Cumhurbaşkanımızın misafirleri olarak Türkiye'de ağırladık kendilerini. Çok kapsamlı şekilde yine her iki ülke ilişkileri detaylı bir şekilde değerlendirildi. Bugün de kendilerini özellikle savunma sanayi alanındaki gelişmeler ve yine Arnavutluğun ihtiyaçları çerçevesinde bugün burada ağırlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay ve Arnavutluk Başbakanı Edi Rama'yı Savunma Sanayi Başkanlığı'nda ağırlayan Demir, Türk savunma sanayinin geldiği noktayı, faaliyetlerini ve potansiyelini anlattı. Savunma sanayi alanında işbirlikleri gibi konuların ele alındığı görüşmeden fotoğraflar Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in resmi Twitter hesabından paylaşıldı. Dost ve kardeş ülke Arnavutluk ile gerçekleştirilen görüşme savunma sanayi takipçileri tarafından ilgi gördü.